Günaydın. Tozeur'a geçiyoruz. Üçüncü günümüzde. Kapı da kapandı. Bilmiyorum, Bab Alioum diye bir station varmış. İstasyonu. Otobüs istasyonu. Oradan 9'da kalkıyormuş. Yetişmeye çalışacağım. Görüşürüz. Station Bab Ali O U diye bir yere geldim. Buradan bu firma Tozeur'a 2 saatte bir otobüs kaldırıyormuş. 9'da var, 11'de var, 1'de var, 3'te var, 5'te var herhalde en son. Ben sabah 9'a yetiştim ama biraz erken çıkmak lazım. 45 dakika kadar trafikten dolayı yol sürüyor bu otobüs istasyonuna. Saat 19'a çeyrek kala burada olduğum halde 9 arabası yokmuş herhalde ki bana saat 11'e bilet verdi. Bekliyorum. Şöyle 11'de gelecek. Zaten herkes Fransızca konuşuyor veya Arapça konuşuyor. Ana dilleri Fransızca ve Arapça. İngilizce konuşan yok. Yazarak anlaşıyorum. Yazdılar bana direkt saat 11. <laughs> Böyle. <coughs> Öyle işte. Bekliyorum. Ha, bu arada az önce bir tane Tunuslu Gafsa'ya giden bir kızla tanıştım. Yanıma kendi geldi. Direkt Türkçe konuştu. Hiçbir yerde Türkçe de konuşmamıştım ben. Nereden anladı Türk oldum bilmiyorum. Herhalde yazıyor Türk diye. <laughs> Yani dizilerden, şarkılardan öğrenmiş Türkçeyi. İşte avukatlık öğrencisiymiş. Onun da 10'da otobüsü vardı. Şimdi otobüsüne bindi. Bayağı bir eşlik etti bana. Türkçe muhabbetler, Türkçe dizileri açıyor, gösteriyor işte. Bunu biliyor musun? Bunu biliyor musun? Yalı Çapkın'ı biliyor musun? Çok seviyormuş o diziyi, ben bilmiyorum. Başka bir dizi daha gösterdi, adını unuttum. Ha, Seferin Kızı diye bir dizi gösterdi. Başka ne gösterdi ya? Hiç gösterdiği dizileri ben bilmiyorum. <laughs> Yani fena dizi izliyorlar, Türk dizisi izliyorlar burada. Çok da seviyorlar. Şöyle bir yerde mola verdik. 3 saat kadar geldikten sonra 11 saat şu anda 2'ye 3 var. 2'de hareket edecek. 15 dakika mola. Daha 6 gibi anca varacağım herhalde. 7 saatlik yol. Otobüs yolculuğu. Uçakla gidemedim çünkü uçakta 15 kilo sınır vardı. Ne yaptıysam bir türlü kilo fazlası ekleyemedim. Bagajımdan dolayı otobüsü tercih etmek zorunda kaldım. Cuma günleri Tozeur'a uçuş var normalde. Her gün olmuyor ama cuma günleri vardı.
Ve zorlu bir yolculuktan sonra vardım. Oteli hemen garajın karşısında 150 metreymiş. İndiğim yerden 150 metre yürüyerek geldim. Öyle. Bayağı her yer ışıltılı ve güzel. Ve ben güvendim ya bu şehre. Telefonu hiç saklamıyorum. Rahatça yürüyorum artık. Bana çünkü otelden güven dediler. Merkezde tutmanın avantajını yaşıyorum herhalde şu anda. Yani yediğim yemek de efsaneydi. Ya biraz şeydi yani, Tunus'a göre pahalı, en pahalısıydı hatta restoranın en pahalı yemeğiydi. Ama Türkiye'ye göre <laughs> çok ucuz. Yani o gösterdiğim şeydeki testideki kuzu eti dolu doluydu. O testi dolu kuzu etiyleydi ve ne kadardı? 35 dinar, yani 10'la çarp 350 TL. Yani buranın en lüks restoranı orasıymış. Ve o fiyata yemek çok yani. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Şurası otogar. Burası da kaldığım otel. Direkt karşısı. Şuradan şuraya geçtim. Açalım. Görün siz de. Oh be, sonunda otelde kaldım. Neydi ya? Ev hiç tek başına yaşayan bayana. Bilmiyorum, bana uygun değil arkadaş. Yani ben böyle daha çok güvende hissediyorum. Asansör gelsin, yukarı resepsiyonu da göstereyim. Kaldığım o arenayı da göstereyim. Havuzu yok bir tek. Yani kaça çıkıyorduk? 2. <laughs> Hoşuma gitti. Yani bir tane tur ayarladım. Çölleri gezeceğiz. Star Wars, Vaha, Kanyon. <laughs> Daha ne ayarladığımı net de bilmiyorum ama bakalım bir de gece uyumalı bir tur ayarlayabilirsem çölde. Onu da çok istiyorum.
Şöyle göstereyim odayı da. Odam neredeydi? Şuradaydı. Ben bu oteli sevdim ya. Tabii bu çölde daha lüks yerler ve çok uygun fiyatı da bulabilirsiniz. Mesela kendi villası ve havuzu olan oteller var direkt. Her villanın kendine ait özel havuzu olan. Ben biraz bütçeyi az tuttum kalmak için. Çünkü turlara vereceğim parayı. İstediğim özel turlar var. Odam.